Al bütün ömrüm senin olsun demiştim oysa. Gel yüreğime yerleş ömür boyunca. Sözlerinle yaptıkların bir olmayınca vazgeçtim. Ah ne çok sevdim. Sessizim, vurgun yüreğim. Bana geri ver, çaldın bütün anılarımı, bana geri ver. Döktüm gözyaşlarımı, bana geri ver. Saklı kalmış sevdamı bana geri ver. Bana geri ver, döktüm gözyaşlarımı, bana geri ver. Çaldın bütün anılarımı, bana geri ver. Saklı kalmış sevdamı bana geri ver.